Evet, geldik katı maddelerde enerji iletim hızına. Bakalım hangi kazanımları öğreneceğiz. Katı maddedeki enerji iletim hızını etkileyen değişkenleri analiz edeceksiniz. Deney veya simülasyonlardan yararlanarak değişkenler arasındaki ilişkinin belirlenmesi sağlanır. Günlük hayattan örnekler, yani ısı yalıtımında izolasyon malzemelerinin kullanılması, işte soğuk bölgelerde pencerelerin küçük, duvarların kalın olması gibi örnekler verebileceksiniz ve enerji iletim hızı ile ilgili matematiksel hesaplamalara girmeyeceksiniz. Eskiden arkadaşlar bu formül veriliyordu. Formülden de yararlanarak hesaplamalar yapılıyordu. Burada bu sefer formülü bile vermeyeceğiz. Sadece doğru orantı, ters orantı kavramlarını bilmeniz yeterli olacak. Isı enerjisi sıcaklığı yüksek olan sistemden düşük olan sisteme doğru akar. Bunu artık öğrendik değil mi? <laughs> Yani kendiliğinden gerçekleşen bu durum kimi zaman hayatı kolaylaştırırken kimi zaman da zorlaştırmaktadır. Ateşli hastalıklarda hastanın vücudu ıslak bezle silinir ya da hastaya ılık duş aldırılır. Bu şekilde vücuttan suya ısı enerjisi geçer ve hastanın vücut sıcaklığı düşer. Hatta bazen de şunu yaparlar. Eğer kış günündeysek balkona çıkarırlar çocuğu, böyle tişörtünü falan çıkarıp atletiyle balkona atarlar. Hava soğuk olduğu için soğuk hava sayesinde çocuğun enerji kaybetmesi sağlanır ve böylelikle ateşi düşmüş olur. Evet, buraya gelelim bakalım. Hayati önem taşımaktadır diyor. Bu şekilde bir ısı kaybı tabii ki hayati önem taşımaktadır. Yoksa çocuk havale geçirebilir, kalıcı hasarlar olabilir. Dağcıların ya da çok soğuk bölgelerde yaşayan insanların soğuktan yeterince korunmadığı durumlarda ise hipotermi gelişir. Hani böyle dağcılıkla ilgili maceralar falan, böyle belgeseller var, hayat hikayeleri var. İnsanların hipotermi yüzünden işte hayatlarını kaybetmesi durumu falan anlatılır mesela onda. Hipotermi vücut sıcaklığının 35 derece Celsius'un altına düşmesi olayıdır. Vücutta gerçekleşen ısı kaybı vücut sıcaklığının düşmesine sebep olur ve uzun süre hipotermide kalan insanların hayatı tehlikeye girer. İşte hatta bir film daha vardı, bu Everest'te ilk çıkanlardı galiba, onları anlatan bir hikaye orada işte ne yazık ki bir sürü insan hayatını kaybetmişti o filmde de. Kış aylarında dışarıya göre sıcak olan evlerden soğuk olan dış ortama doğru gerçekleşen ısı transferi de istenmeyen ısı transferlerine örnek verilebilir. Yani bizim evimizin ısı yalıtımı sağlam değilse ne yaparsınız? O kadar elektrik harcarsınız, işte elektrik soba kullanıyorsanız, odun sobasıysa odun atarsınız, yakarsınız, yakarsınız ama sürekli kayıp varsa o evi bir türlü ısıtamazsınız arkadaşlar. Isı transferinin tamamen engellenmesi mümkün değil. Ancak ısının iletim hızı yavaşlatılabilir. Bu şekilde enerji ve dolaylı olarak da maddi kayıplar ne yapar? Aza indirilebilir. Isının iletim yolu ile transferinin yavaşlatılabilmesi için alınacak tedbirler belirlenmeden önce katı maddelerde ısı iletim hızının nelere bağlı olduğu incelenmelidir. Bunun için de ısı iletim hızı maddenin cinsine ve uzunluğuna bağlı mıdır ve ısı iletim hızında yüzey alanı etkili midir deneyini yapınız demiş. Sanırım bu deney olması lazım. Bu değilse de en azından ısı iletim hızı ile ilgili yine OGM materyalde arkadaşımın çektiği bir video var arkadaşlar. Deney var. O deneyin linkini şimdi ekliyorum açıklamanın altına. İsteyen ne yapsın? Gitsin önce o deneyi izlesin, sonra tekrar bana geri dönsün. <clears throat> Deney düzeneğinde neler varmış bir bakalım. <clears throat> Bir mumu yakınız ve uç kısmının erimesini sağlayınız. Isı iletim maşasındaki her metal parçanın ucuna erimiş mumdan damlatınız. Ve birer adet toplu iğneyi mum yardımıyla maşa üzerine dik bir şekilde sabitleyiniz. Isı iletim maşasındaki metal çubuklardan herhangi biri üzerine arıklarla iki damla daha mum damlatınız. Bu damlaların üzerine birer adet toplu iğneyi dik bir şekilde yerleştiriniz. Deneyin yapılışı. Isıtıcıyı yakınız ve ısı iletim aletinin ortasına gelecek şekilde yerleştiriniz. Aynı metal parça üzerine yerleştirilmiş olan mumların düşme sürelerini ve metal parçaların uçlarındaki iğnelerin düşme sürelerini ayrı ayrı kaydediniz diyor. İşte hangi mum daha hızlı düştü, deneyde ısı iletim hızına etki eden değişken nedir ve ısıtıcılarda daha güçlü olsaydı deney sonucuna etkilenir mi diye soruların yanıtlarını arayacaksınız. Yine deneyerek keşfedelim kısmında başka bir deney düzeni var. Artık okumayayım. Siz bu deneyi ne yapın? EBA'dan izleyin arkadaşlar. Biz artık konu kısmına geçelim. Deneyden görüleceği üzere katı maddelerde ısı iletim hızı maddede ısınan ısı <laughs> konuşamadım ya, okuyamadım. Katı maddelerde ısı iletim hızı bir kez sürçünce illa böyle arkası gelecek. Maddede ısının iletildiği yüzeyin alanına, kalınlığına, iki yüzey arasındaki sıcaklık farkına ve maddenin cinsine bağlıdır. Isı iletim hızını etkileyen değişkenler burada gösterilmiştir diyor. Şimdi benim bu bir duvarım. Bu duvarın arkadaşlar bir kalınlığı var. Buna D demiş. Sonra bir şuradan ısının geldiği, yani bir şekilde enerji alarak daha sıcak hale gelen duvarın yüzey alanı var. A, ısının iletildiği yüzeyin alanı. O sıcak yüzey, şurası bu yüzey daha sıcak. Buna iç kısmın sıcaklığı demiş. Dış kısım da burası, bu da dış kısmın sıcaklığı. Örneğin bu <clears throat> mesela evimizin iç duvarı olabilir. Burada dolayısıyla soba yanıyordur. İç duvar daha sıcaktır. Dış kısım, havaya temas eden kısım da dış duvardır ve sıcaklığı daha düşüktür. Ya da yaz günü ise bu sefer şu dış duvar güneşten enerji alarak daha sıcak hale gelebilir. İç duvarda ne olacaktır? Daha soğuk olacaktır. K ise maddenin cinsine bağlı olan bir katsayı, ısı iletim katsayısı. Yani burada kullandığım malzeme ile alakalı bir şey. Bakın iç sıcaklık, dış sıcaklık, duvar kalınlığı, duvarın o enerji aktarımının gerçekleştiği yüzey alanı ve duvarın yapıldığı malzemenin cinsi. Bunlarla ilgili bir formül var aslında ama bu formülü çıkarmayacağız dediğim gibi. Sadece bunlarla nasıl ilişkili ısı iletim hızı onu irdeleyeceğiz. Şimdi mesela gelin günlük hayattan canlandıralım. Burada güneş olsun, gün. Burada da benim bir odam var. Odamın bu yüzeyi güneş enerjisi alıyor. Eğer bu oda, içinde bulunduğumuz oda arkadaşlar dar ise Kısa sürede ne yapacaktır? Dışarıdan gelen enerji içeriye yayılacaktır. Ama eğer benim odam şu şekildeyse, uzunsa, dolayısıyla buradan gelen güneş enerjisine rağmen odanın arka tarafları serin olacaktır, değil mi? Yani tren şeklinde bir odayı düşünün. Bir de o trenin <laughs> yan dönmüş halini düşünün. Tabii ki neye bağlı burada? Odanın uzunluğuna. Yani duvar kalınlığı ne kadar fazla ise ısı iletim hızım ne olacaktır? O kadar yavaş olacaktır. Duvarım eğer kalın değilse, ince ise o zaman hemen ne olur? Odanın bu tarafından alınan enerji, pardon size göre bu tarafından alınan enerji ne yapacaktır? Kısa sürede arka odalara gidecektir. Bir, duvar kalınlığı ters orantılı. Bunu anladım. İki, güneşe maruz kalan odamın yüzey alanı önemli. Eğer benim odamın güneşe maruz kalan yüzey alanı şu kadarcıksa, yani sadece şu bölge ısınıyorsa bu enerjinin arkalara doğru yayılması daha yavaş olacaktır. Ama bu oda böyle bir odaysa, dolayısıyla şu kısımdan alınan enerji, hani yüzey alanı daha fazla olduğu için birçok yerden enerji alınacak. Şuralardan enerji alınmış olacak. Bu enerji fazla olacağı için yüzey alanının her bir kiremidi enerji alacağı için bu odanın ısınması daha hızlı olacak. Yüzeyin alanıyla, yani enerjinin aktarıldığı yerin yüzeyin alanına doğru orantılı. Bunu da öğrendim. Peki başka, eğer benim bu odamın bu tarafı <laughs> ve bu tarafı bir şekilde hani aynı derecede sıcaklığa sahipse, yani burası güneş görüyordur. Mesela kış günüdür, güneş görüyordur. Bu tarafta da soba vardır. Soba da güneş enerjisinin yarattığı sıcaklığı yaratıyorsa iki yüzeyde, iki tarafta aynı sıcaklıktaysa ısı hiçbir yerden diğerine aktarılmayacaktır. Yani benim o enerji aktarımını hızlandırmam için iki duvar arasındaki sıcaklık farkını ne yapmalıyım? Artırmalıyım. Biri 20 derece, biri 10 dereceyken, biri 30, biri 10 derecedeyken hızları kıyaslarsam 30 dereceden 10 dereceye daha hızlı bir akış olacaktır. Yani iki yüzey, sıcak ve soğuk yüzey arasındaki sıcaklık farkı delta T ne kadar büyükse ısı iletimi o kadar hızlı gerçekleşecek sıcaktan soğuğa doğru. Bir de tabii ki neye bağlıdır? Burada kullandığım malzemenin cinsine. Yani ben burayı işte mesela köpükten yaparsam, köpüğün neredeyse arkadaşlar ısı iletimi sıfıra yakın. O yüzden mesela balıkçılar büyük süpermarketlere balık falan taşınırken o ne yaparlar? O büyük şeylerin, o köpüklerin içine buz ekleyip onun içine balıkları yerleştirip taşırlar. Isı iletim hızı düşüktür. Malzemenin ısı iletim katsayısı düşük olduğu için. Eğer ısı iletim katsayım artarsa o zaman malzememde de ısı iletim hızı artacaktır. Yani işte biz beton yapıyoruz. Eski sistemlerde neyden yapılıyormuş? Ahşaptan yapılıyormuş evler. İşte taştan yapılıyormuş falan. Tutup da hiç kimse metalden bir ev yapmamış, değil mi? Metalden ev yaparsam metalin ısı iletimi fazla olduğu için çok fazla etkileneceğiz. Mesela evin içinde çok etkilenmeseniz de araca bindiğiniz zaman yaz günlerinde ya da kış günlerinde aracın daha soğuk eve nazaran ya da daha sıcak olduğunu görürsünüz. Yani biz mesela evden bir çıkıyoruz, arabaya bir biniyorum ben, cayır cayır yanıyor. Yani direksiyonu bile tutamıyorsun mesela.
O zaman yapıldığı malzemenin cinsine bağlı. Bu cins de K dediğimiz maddenin cinsine bağlı olan ısı iletim katsayısı. Isı iletim katsayısı ne kadar çoksa ısı iletim hızı da o kadar fazla. Metallerde daha çok. Evet, şimdi artık benim bu açıklamalarıma buradan da ne yapalım? Okuyarak devam edelim. Yüzey alanı. Isı iletimindeki nesnenin yüzeyindeki her tanecik iletim sürecine katılır. Güneş yüzeye sahip, pardon <laughs> güneş yüzeyi ya, of. Nasıl bunu böyle okuyorum ya? Geniş yüzeye sahip nesnelerin yüzeydeki tanecik sayısı fazla olduğu için enerji kaybı hızlı gerçekleşir. Ya da enerji alıyorsa enerji alması hızlı gerçekleşir. Örneğin boyutları dışında bütün özellikleri aynı olan iki pencereden büyük olanda gerçekleşen ısı kaybı küçük olana göre daha hızlı olur. Benzer şekilde büyük yüzeyli çatılarda meydana gelen ısı kaybı da küçük yüzeyli çatılara göre daha hızlı olmaktadır. Bu nedenle soğuk bölgelerdeki pencerelerin de boyutları ne olur? Küçüktür. Kutup bölgelerindeki Eskimo evlerinin iglo yani şeklinde, onu biliyorsunuz, tombiş tatlı bir şey. Pek çoğunda pencere bile bulunmamaktadır. Yüzey alanı ile ilişkili hani dedik ya, ısı alması da vermesi de daha kolay olduğu için patatesi bir bütün olarak kızartmayız. Ne yaparız? Olabildiğince ince dilimler yeriz. Yani parmak patates yapmakla ince ince böyle cips gibi halka halka doğramak bile farklı. Halka halka doğradığınızda daha böyle çabuk kızardığını göreceksiniz patateslerin. İkincisi kalınlık durumu, o duvarın genişliği. Isı iletim hızında ısının iletileceği ortam ya da nesnenin kalınlığı da etkilidir. Çünkü enerji ortam ya da malzeme boyunca hareket etmekte ve tanecikten ne yapmaktadır? Diğer taneciğe aktarılmaktadır. Kalınlık arttıkça ısı iletim hızı ne olacaktır? Düşecektir. Yani daha çok kalın bir ortam varsa zaten hani bu molekül hadi bunu aktardı, bu da bunu aktardı, yani azalıyor gittikçe yani. Ama küçük bir bölgesi hemen bu buna aktardı ve olay bitti yani. Duvarların kalın yapılmasının, kışları kalın giysiler giyilmesinin sebebi ısı kaybını ne yapmaktır? En aza indirmektir. Bakalım ne sormuş bize. Yalnızca soğuk bölgelerde değil, sıcak bölgelerde de evler için kalın duvarların tercih edilmesinin sebebi nedir? Mesela hani hep bahsediyorum, ben Bodrum'da çocukluğumu geçirdim. Bodrum'da eski Rum evleri falan vardır, taş evler. Çok kalın duvarları vardır arkadaşlar. O kadar kalındır ki o duvarlar. İçinde böyle camın olduğu bölgede oturma yerleri vardır. Yani içine biz otururduk. Camın önünde ders çalışırdık. Hatta bu Hisar Camii var mesela, caminin de camları çok kalın. İçeride oturabiliyorsunuz, o iç bölgesi çok güzel. Ne dedik? Eğer kalınlık fazlaysa dışarıdaki sıcak ortamın içeriye aktarılması ya da dışarıdaki soğuk ortamın içeriye aktarılması daha yavaş gerçekleşeceği için ısı kaybı da ne olacaktır? Daha az olacaktır. Aynı malzemeden yapılmış kalın duvarlı fincanlar ince duvarlı fincanlara göre, fincanın duvarı dedi işte buradan bahsediyor şu kısım, şu incelik.
Fincanlara göre konulan sıcak içecekleri daha hızlı soğutur. Bu durumu nasıl açıklarsınız? Bu durum ısı iletim hızının kalınlıkla ters orantı olmasına bir çelişki oluşturuyor mu? Bir bakalım. Mesela şey gibi düşünün. Eğer benim fincanımın aynı malzemeden yapılmışsa, duvarı daha kalınsa, o fincandaki soğuk olan maddenin sayısı fazladır, değil mi? Fazlaysa bu durumda hani madde çoksa o bardaktan aldığı enerji ne olacaktır? Daha fazla olacaktır. Tabii ki bu bardak kalınsa bizi yanıltmaya çalışmış aslında. Olay nerede değişiyor? Bardağın iç kısmından ısınan bardağımızın bu sıcaklığı dışarıya taşıması, dış yüzeyine taşıması tabii ki kalınsa daha yavaş olacaktır. Yani kalın bir bardağı rahatlıkla böyle tutup içebilirsem ince bir bardağı öyle kolay tutamam. Sapından tutmak zorunda kalırım. Hadi bakayım MEB kitabı nasıl açıklamış. Evet, orada da kabataslak benim gibi açıklamış. Oluşturmaz bir çelişki demiş. Aynen kalın bardağın maddemesi daha fazla olduğu için çayı daha çok soğutur ama dış kısmı da şeyin daha şey olur demiş işte. Aynısını söylemiş ya. Sıcaklık farkı. Ha pardon. Evet sıcaklık farkı. 3. bölümdeyiz. Isının sıcaklığı yüksek olan sistemden düşük olan sisteme doğru aktarıldığını öğrenmiştiniz. Isı iletim hızı sıcaklık farkıyla doğru orantılıdır. Yani ikisi aynı sıcaklıktaysa zaten ısı akışı olmaz ki, değil mi? Örneğin dışarısı ne kadar soğuksa evlerin içinin sıcaklığını korumak da o kadar güç olur. Evlerin sıcaklığının sabit tutulması için kış ortasında tüketilen enerjinin kış başlangıcında tüketilen enerjiden daha fazla olmasının sebebi de budur. İşte o yüzden artık ne yapıyorlar? Yalıtım sistemi yapıyorlar, değil mi? Dışarıyı yalıtım olan, onun adı neydi ya? Yalıtım yapmanın adı neydi? Ay bir şey adıydı. Dış cephe yalıtımının özel bir adı vardı. Unuttum, neyse işte. Yalıtım sayesinde ısı kaybının ya da işte ısı enerjisi alımının azaltmaya çalışıyorlar. Maddenin cinsine geçtik. Yeteri kadar uzun süre aynı ortamda bulunan nesneler ısıl dengeye ulaşır. Bu nedenle ortamdaki nesnelerin sıcaklıkları birbirine eşittir. Aynı odada bulunan metal bir kupa ve ahşap masaya dokunulduğunda sıcaklıkları aynı algılanmaz. Ah, tırnağım çarptı, canlandırmaya çalışıyordum. Evet, yani bakarsın, bu benim tahta masama göre bu. Şu anda soğuk hissediyorum bunu. Bunun sebebi metalin ısı iletkenliğinin daha iyi olmasıdır. Benzer bir örnek sokaklardaki banklar için verilebilir. Ama ben bank örneğini daha önceki videolardan birinde açıklamıştım hatırlarsanız. Bankların metal vidaları ahşap oturma bölümünden daha soğuk algılanır. Yani ben de oradan metal bankla ahşap bank kıyaslamıştım. Bu ahşap bankın metal vidasını söylüyor. Bir diğer örnek ise yemek yaparken ahşap ya da silikon malzemeden yapılmış kaşıkların metal kaşıkları oranla daha fazla tercih edilmesidir.
Bu bantla ilgili soru gelmese de şeyde geçtiğimiz yıllarda arkadaşlar bir saunanın termal dengede olduğunu söylüyordu. Saunaya giren birisi vardı. Yer ahşap, zemin ahşaptı. Orada böyle çivi var tabii ki ahşap zeminde. Adam çıplak ayağıyla basıyor ve çiviyi hissediyor o soğuk bir şey olarak. Soru önermelerden birinde işte tahtanın ve çivinin sıcaklığı farklıdır. Tahta çividen daha sıcaktır diyordu. Oysa ki termal denge söz konusuysa ortamdaki bütün malzemenin sıcaklığı birbirine neydir? Aynı sıcaklıktadır. Cevap şu olacaktı işte çivinin, metalin yani ısı iletim hızının fazla olması onu bizim vücudumuzdan daha kısa sürede enerji çekmesi ve bizim onu soğuk olarak algılamamız durumu olacaktı. Yapısında çok sayıda serbest elektron bulunduran malzemeler elektriği iyi ilettiği gibi ısıyı da iyi iletirler. İşte bu metaller yani. Bu tür malzemelere en iyi örnek metallerdir. Meraklısına bilgi. Uluslararası Standartlık Örgütü ISO ve CEN, CEN mi SEN mi artık nasıl okunuyor? CERN gibi okunacağına göre SEN herhalde. Avrupa Standartlar Komitesi standardına göre ısı iletim katsayısı 0,065 watt bölü metre Kelvin değerinden küçük olan malzemeler ısı yalıtım malzemesi olarak tanımlanır. Bu demek ki bir standartmış. Bunun altında bir malzeme varsa, bu katsayının altında bir katsayıya sahip bir malzeme, o zaman bu malzeme iyi bir yalıtkan olarak adlandırılıyormuş. Bakalım ısı iletkenlik katsayısı, yani o K dediğimiz şey 1 metrekarelik yüzey alanına sahip ve iki yüzey arasındaki sıcaklığı 1 derece sıcaklık farkı olan malzemenin bir yüzeyinden diğer yüzeyine en kısa mesafede birim zamanda geçen ısı miktarı olarak tanımlanıyormuş. Yani böyle bir her malzemeden ne almışlar? 1 metre kalınlığında, 1 metrekarelik yüzey alanına sahip. Ön tarafı ve arka tarafın sıcaklık farkında 1 derece Celsius olarak ayarlamışlar. Ondan sonra bir ölçüm yapmışlar. Isı iletkenlik katsayısının birimi watt bölü metre Kelvin'dir. Isı iletkenlik katsayısı maddenin cinsine bağlı olduğu için maddelerin ayırt edici özellikleri arasında yer alır. Bazı maddelerin ısı iletim katsayıları aşağıdaki gibidir diyor. Strafor bakın hani bayağı bir bu köpük dediğimiz şey işte hani bunu kullanıyorlar demiştim. Evet, o yüzden iyi bir yalıtkan 0,0039 bakın. Hava, yün keçe, kaya yünü. O neymiş ki acaba? Ahşap, cam, beton. Bunlarınki bakın. Cam ve ahşabın burada cam ve betonun burada o katsayıdan yüksek olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bunlar nedir? Hiç de öyle bir yalıtım malzemesi değiller işte. O yüzden çift cam kullanıyorlar değil mi? Araya boşluk hava koyuyorlar ki, pardon, havası alınmış ortam bir koyarak yerleştirerek orada ısı iletimini ön camla arka cam arasına geçişi engellemeye çalışıyorlar işte pimapenlerde. Çelik bayağı büyük, alüminyum, altın ve evet, bakalım burada ne diyor.
Işıma enerjisindeki kayıpların aza indirilmesinin en pratik yolu yansıtıcı yüzeyler kullanmaktır. Termosların iç ve dış yüzeyinde gümüş gibi parlak malzemeler kullanılmasının nedeni budur. Ne yapıyor? Işıma sonucunda sürekli yansıma, yansıma, tekrar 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 içine yansıdığı için dışarı kaçışı olmadığından içerideki termos içindeki çayımız ne oluyor? Sıcak kalmış oluyor. Termosa sıcak içecek konulduğunda içeceğin yaptığı ışımalar termosun parlak yüzeyi sayesinde uzun süre içeride kalır. Tekrar içeceğe yansıtıyor onu. İçecekten çıkıyor, tekrar yansıtıyor. Bu şekilde soğuma gecikir. Termosa soğuk içecek konulduğunda ise termosun dışındaki ışımaların içeri girmesi termosun parlak dış yüzeyi sayesinde engellenir. İçeceğin ısınması da böylelikle gecikmiş olur. Isı iletim katsayısı düşük olan maddelerin ısı iletim hızı da düşüktür. Bu tür maddelere ısı yalıtkanı, bu maddelerden yapılan malzemelere de yalıtım malzemeleri adı verilmektedir. Bu nedenle bina yapısında kaya yünü, cam elyafı veya strafor gibi ısı iletim katsayısı düşük malzemeler kullanılmakta, enerji kayıpları da böylece en aza indirilmeye çalışılmaktadır. Bir inşaat mühendisi olsaydınız 5.41'deki, işte 5.4.1'deki verilen malzemeleri yapının hangi bölümlerinde kullanırdınız? Bir bakalım. Dış kısmı mümkün olduğunca ısı yalıtımını artırmak için ne yapardım? Strafor kullanırdım, değil mi? Başka ahşap kullanabilirdim. İşte kaya yünü, yün keçe bunlardan kullanabilirdim. Yani yine havada kullanabilirim. İşte havayı da dedim ya, nerede kullanıyoruz? Çift camın arasında mesela. Evet, diğerlerini pek kullanmayı düşünmezdik. Ama ısının iletilmesini istiyorsam o zaman da metal falan kullanabilirdim. Ama ısı iletimi binada nerede ısıya ihtiyacım var? Yani nerede? İşte şey olabilir. Hani böyle merkezi sistem bir ısıtma sistemi falan varsa belki orada diğerlerini, ama o zaman yine metal kullansam metalin dışını yine şu yün keçeyle falan sarmalıyım ki o hani metal sıcak suyu taşıyorsa sürekli hava molekülleriyle çarpışıp bu enerji kaybetmesin diye onu da ne yapardım? Yalıtım malzemesiyle kaplardım. Siz de düşünün bakalım ne yapardınız? Aşağıda verilen cümleleri uygun ifadelerle tamamlayınız demiş. Dış cephe duvar kalınlığı binalar için daha geç soğur. Duvar kalınlığı artınca ısı iletimi yavaş olduğu için duvarım ne kadar kalınsa o kadar geç soğur, değil mi? O zaman buraya kalın yazacağız. <clears throat> Evet, kalınlığı fazla olan binalar diyelim. Fazla olan binalar. Evlerde en büyük ısı kaybı pencerelerde gerçekleşir. Bu sebeple evin dış cephe duvar yüzeyinin büyütülmesi Isı kaybını ne yapar? Şimdi dış cephenin duvar yüzeyini artırırsam arkadaşlar, cam yüzeyine nazaran. Şimdi camda mı duvarda mı daha fazla ısı şeyi var? Bir ona tekrar bakalım. Şimdi camla beton <laughs> arkadaşlar aynı vermiş. 0,8 vermiş. Bunun bari bir küsuratı falan olsaydı bu kadar herhalde şey değildir ama hadi betonu şey yaptığımızı düşünelim. Dış tarafı işte bir şekilde bu malzemelerle artık kaplanıyor yeni binaların. Dolayısıyla duvarın ısı yalıtımının cama göre, pencereye göre daha fazla olduğunu düşünelim. Yani aynı gibi de gelmiyor. Yani ben mesela bir tane camı fazla olan bir evde yaşamıştım. Yazın sıcaktan geberiyordum o cam yüzünden. Yani çok sıcak oluyordu. Kışın da soğuk oluyordu. Demek ki betonun kısmen daha fazla olması lazım. O zaman eğer ben bir evin dış cephesine tamamen cam yaparsam oradaki ısı kayıpları ya da işte ısı artışı ne olacaktır? Fazla olacaktır. Bu sebeple evin dış cephe duvar yüzeyinin büyütülmesi ısı kaybını bence azaltır. Yine bakarız cevaplara birazdan farklı bir şey var mı diye. Dış cephe duvar yapısında ısı iletim katsayısı nokta nokta malzemelerin seçimi yakıt tüketiminin azalmasını sağlar. Isı iletim katsayısını ne seçeceğim? Daha küçük ya da düşük seçeceğim ki bu bir yalıtım malzemesine dönüşsün. Böylelikle bu malzeme sayesinde benim tüketimim azalsın. Yaz ve kış aylarında evin içi ile dışarı arasındaki sıcaklık farkının yüksek olması ısı iletim hızını ne yapar arkadaşlar? Artırır. İki ortam arasındaki o delta T sıcaklık farkı eğer sıfırsa zaten ısı iletim hızı da sıfır oluyordu. Delta T ne kadar büyükse ısı iletim hızı da o kadar fazla olacaktır. Bir bakalım yine de cevaplarına. Evet. Yani farklı ifadeler kullansam da hemen hemen aynı şeyleri yapmış. Burada fazla olan değil, orada yüksek olan falan gibi şey yazmış yani. Isı yalıtımı yüksek binaların inşası hem aile hem de ülke ekonomisi için çok önemlidir. Enerji kaybını az yapacağım ki dışa bağımlıyım zaten enerjide, değil mi? Ne yapıyorum? Bakın doğalgazı dışarıdan alıyorum, işte petrolü dışarıdan alıyorum, elektriği dışarıdan alıyorum. Demek ki ben ülke olarak enerji tüketimi azaltırsam aslında bu benim ülkemin yararına olacak. Örneğin doğalgaz ile ısıtılan bir binanın yalıtımı iyi yapıldığında ısınmak için tüketilen yakıt miktarı da azalır. Diğer yandan yaz aylarında da evi soğutmak için tüketilecek elektrik enerjisi azalır. Isı yalıtım malzemelerinin doğru seçimi ısıtma, soğutma sistemlerinin ömrünü azaltır. Bu şekilde enerji kaynakları daha az tüketilirken kaynakların üretiminde açığa çıkan zararlı gaz miktarı ve dolayısıyla çevre kirliliği azalır. Tam ağzımdan aldı. Yani şunu diyecektim. Sadece ülkem adına değil. Hani burada işte ülkemin ekonomisi bozulmuş falan filan, bunlar önemli değil ki arkadaşlar. Ben o enerjiyi elde edebilmek için sürekli ne yapıyoruz aslında? Biz doğaya zarar veriyoruz. Doğa bizim yuvamız, yani ona ne kadar çok zarar verirsek gelecek nesillere o kadar kötü bir dünya bırakmış oluruz. O yüzden enerji israfımız ne kadar az ise bizim gelecekte çocuklarımız o kadar mutlu olacaklar yani. Onlara güzel bir dünya bırakmak adına da gerek suyu gereksiz kullanmamalıyız. İşte baktık ışıklar yanıyor, fazladan yanmasın, kapatıverin. Ya sizin paranız olabilir, ödeyebilirsiniz, faturadan gocunmuyor olabilirsiniz. Önemli olan fatura değil işte, daha kapsamlı düşünürseniz çevreye zarar vermemek adına, dünyayı korumak adına ne yapacaksınız? Olabildiğince az tüketimde bulunacaksınız. Sıra sizde demiş. Bakalım bunu herhalde size bırakabiliriz. Enerji kimlik belgesi askeri olarak binanın enerji ihtiyacı, enerji tüketim sınıflandırması, yalıtım özellikleri ve ısıtma soğutma sistemlerinin verimiyle ilgili bilgileri içeren bir belgedir. Enerji kimlik belgesine göre tüm binalar A ve G harfleri aralığında bir enerji sınıfı alır. A verimli bina, G ise verimsiz bina anlamına gelir. Hani şu anda da beyaz eşyalarında A++, A+ falan diyor ya, o zaman enerji tüketiminin size daha az olduğunu anlatıyor ifade. Bu da onun gibi demek ki. Olması gereken yapı ve yalıtım standartlarını tam olarak sağlayan bir bina ise C enerji sınıfı adını alır. 1 Ocak 2011 tarihinden itibaren Türkiye'de yeni yapılan binalarda yapı kullanım izinlerinin alınabilmesi için enerji kimlik belgesinin çıkartılması zorunlu hale getirilmiştir. Güzel bir adım atılmış. Yeni yapılan binalara enerji kimlik belgesi düzenlenebilmesi için binalarda enerji performansı yönetmeliğine göre binanın sahip olması gereken yapı ve yalıtım standartlarını karşılayabilecek şekilde inşa edilmiş olması gerekmektedir. Aksi halde enerji kimlik belgesi düzenlenemeyeceği için yapı kullanım izni de alınamayacaktır demiş. Evet, aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Enerji kimlik belgesi binaların hangi özelliğiyle ilgili? A sınıfı bir binada yaşamanın avantajları neler olabilir? Yeni yapılan binaların enerji sınıfı en az ne olmalıdır? Binalarda enerji performansı yönetmeliğinin çıkarılmasının aile ve ülke ekonomisine ne gibi katkıları olacaktır? A enerji sınıfı bir bina çevre dostudur denilebilir mi? Sebebini açıklayınız demiş. Neyle ilgili A seçeneği o zaman? Yani bir binanın enerjisiyle ilgili, işte tüketimi, yalıtımı, enerjiyle ilgili bir kimlik belgesi bu. Ona dair neler var? Veriler var. A sınıfı bir binada yaşamın avantajları neler olabilir? Tabii ki burada en büyük değer A ise, verimli bina ise bu verimli binada benim enerji tüketimimde ne olacaktır? Daha az olacaktır. Hem kendi ekonomime hem ülke ekonomime hem de onun dışında dünyaya daha iyi bir şey yapmış olacağım. Yeni yapılan bina enerji sınıfı en az ne olmalı demiş. C sınıfı olmalıdır diye burada söylemişti bize. Bütün bakın bilgiler zaten paragrafta, buradan bulmamızı istiyor. Enerji performans yönetmeninin çıkarılması aile ve ülke ekonomisine ne gibi katkıları olacaktır? Düşündük yani hani ne kadar Bu kimlik sayesinde bilgiye sahipsek, o binalara hani bu yeterli düzeyde değilse, izin verilmiyorsa binayı inşa eden insanlar ne yapacak? Bu kimlikteki standartlara göre binayı ne yapacaktır? Yapılandıracaktır. Bu da dediğimiz gibi enerji tüketiminin, gereksiz enerji kayıplarının önüne geçecek ve ülke ekonomisinin dışa enerji bakımından dışa bağımlı bir ülkenin ülke ekonomisini ne yapacaktır? Artıracaktır. Yani mesele şu da değil. Eğer bizim dışa doğru bağımlılığımız fazlaysa bir konuyla ilgili arkadaşlar, mesela atıyorum Azerbaycan'dan doğalgaz alıyoruz. Bizim sınırımızla ilgili bir karar vermemiz gerektiğinde dolayısıyla bu çıkar yüzünden bağımsız olamıyoruz. Yani fikir alışverişinde bulunmak bazen bizim çıkarlarımıza ters düşse de sırf o ülkenin elektriğini, işte doğalgazını, bir şeyini almak zorunda kaldığımız için o ülkenin çıkarlarına uygun bir şeyi kabul etmek zorunda kalabiliyoruz. Ve son olarak A enerjili sınıfı bir bina çevre dostudur denilebilir mi? Elbette. Ne dedik? Sonuçta enerji tüketiminin en büyük zararı aslında bu enerjiyi elde etmek adına fabrikalarda ya da işte tesislerde açığa çıkan zararlı maddelerin doğaya karışması ve doğayı kirletmesi. Yani bir şekilde o doğanın içinde var olan bitki olsun, hayvan olsun, onlara zarar vermek demek. Onların zarar görmesi aslında insanoğlunun dolaylı olarak zarar görmesi demektir. Çünkü gezegenimiz zarar görmüş oluyor. Evet, konumuz burada bitmiş oldu arkadaşlar. Bu da ısı iletim hızıydı. Sanırım şimdi küresel ısınmayla hissedilen sıcaklık kavramı kaldı bir geriye. Onu da anlattıktan sonra genleşmeyle sıcaklık konusunu bitirmiş olacağız. Sorularını da çözeceğiz tabii. Hoşça kalın.